iki bin on beş yılında başladım ben stand-up'a. Önce videolar başladı. O zamanlar zaten, eee, e, diyorum yani kim gelecek gösteriye? Arkadaşım geldi, Derya geldi, Ahmet geldi, Mehmet geldi, mü- müvekkiller geldi. E, benim dedim seyirciye ihtiyacım var. Seyirciyi nasıl elde ederim? İşte o zamanlarda tam Instagram yeni yeni, eee, bizim hayatımıza girmeye başlamıştı. Tamam dedim, ben videolar yapayım, komedi videoları yapayım, tanınayım, onlar da beni seyretmeye gelsin derken benim, eee, viral olan, eee, video içerik üretimlerim başladı Instagram'a. Eee, daha sonra bir diziden teklif aldım. Fox T V'de o zamanlar, eee, çok izlenen bir, eee, komedi dizisi vardı Aşk Yeniden. Eee, Özge Özpirinçci'nin, Buğra Gülsoy'un, Tamer Levent'in başrol oynadığı. Orada ben deli bir kadını canlandırdım. Eee, daha sonra da tekrar, eee, stand-up'lar, ittire kaktıra, video içerik üretimleri, yılmadan on sene mücadelenin sonunda istediğim bir noktaya geldim diyebilirim. Tabii daha yolun çok başındayım ama.